Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Destan dizisinde başrolü paylaşacak olan Ebru Şahin ile Edip Tepeli bir araya gelerek ilk okuma provalarını gerçekleştirdiler. Biz de size bazı fotoğrafları sunuyoruz. Umarız beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.